Birim çember. Merkezinin koordinatları 0'a 0 ve yarıçapı R eşittir 1 birim olan çembere biz birim çember diyelim gençler. Bunu şöyle bir çerçeve içine aldık. Sinüs x eşittir AB bölü OA. Neden? Karşı dikkenar bölü hipotenüstü. OA zaten 1'di, yarıçapı 1 olduğu için. Demek ki sinüs x'imiz neymiş gençler? AB. Hemen oraya yazıyorum. Diyorum ki o zaman bu arkadaşımız renkli kalemle yazalım şu şekilde. Bu arkadaşımız neymiş gençler? Sinüs x. Kosinüs x ise gençler komşu bölü hipotenüstü. Yani OB bölü OA. OA yine 1'di. Kosinüs x OB olacak. Buraya da o zaman bu da siyah kalemle yapalım veya ne renkle yapalım çok daha şık olsun. Kırmızı yapalım hocam dediğinizi duyar gibiyim. Yani şurası da gençler ne olmak zorundaymış? Kosinüs x. Arkadaşlar pozitif yön unutmayın saat yönünün tersi. Neymiş? Saat yönünün tersi. Negatif yön ise saat yönü. Bu durumda arkadaşlar sinüs x'in değeri, bakın bunları güzel güzel yazalım. Sinüs x'in değeri gençler y ekseninde. Bunu y yapalım. Kosinüs x'in değeri de zaten şekil üzerinde göstermişim. X üzerinde veya x ekseninde olarak yazılabilir. Arkadaşlar şunları zaten anlatmıştım ama bir kere daha tekrar diyorum. Tanjant x çarpı kotanjant x 1'dir. Sinüs kare x eşit artı kosinüs kare x 1'dir. Bunu da cepte çerçeveledik. Unutmayın gençler, sinüs x de kosinüs x de eksi 1 ile 1 arasında değer alabilir. Yani eksi 1 küçük eşittir sinüs x küçük eşittir 1 ve eksi 1 küçük eşittir kosinüs x küçük eşittir 1'dir. Sekant x gençler 1 bölü kosinüs x'tir. Kosekant x de 1 bölü sinüs x'tir. Ben bunu şöyle öğrenmiştim gençler. Sekanttaki baştaki harf S ya, S ise C olacak kosinüs x. Kosekanttaki baştaki harf C ise S olacak diye öyle. Hocam öyle öğretmişti bana ve kalıcı oldu. Bakın kafamdan çıkmıyor. Arkadaşlar unutmayın, birim çember üzerinde sinüs 180 eksi x gibi bir geniş açı varsa unutmayın sinüs x'tir o yine. Aynı pozitiftir. Fakat kosinüs 180 eksi x, tanjant 180 eksi x ve kotanjant 180 eksi x olduğu zaman eksiyle çarpmak zorundasınız. Yani kosinüs 180 eksi x eksi cos x, tanjant 180 eksi x eksi tan x, kotanjant 180 eksi x eşittir eksi kotanjant x olarak yazılabilir. Bunu da çerçeveledik. Peki 90'a göre yaparsak nasıl olur? Gençler 90'a göre yapılırsa da bu defa isimleri değiştiriyorsunuz. İşaretlere hiç dokunmuyorsunuz. Yani sinüs 90 artı x ise kosinüs x, fakat kosinüs 90 artı x ise eksi sinüs x, tanjant 90 artı x ise eksi kotanjant x, kotanjant 90 artı x ise eksi tanjant x. Bakın isimlerini değiştirmiş olduk. Peki nasıl bir sorular gelir bunlardan hocam? Dediğinizi duyar gibiyim. Bakın mesela şöyle gelebilir. Der ki size sinüs 150'nin değeri nedir der mesela, atıyorum. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Sinüs, bakın birinci şekle göre yapıyorum önce. 180'e göre yapıyorum. 180 eksi 30. O zaman bu isim değiştirmiyor. Aynı yazıyorsunuz sinüs x. İşaretine bakın. Bakın şuradaki. Artı.
O zaman o da ne diyorum? Sinüs 30'dur. O da işte 1 bölü 2'dir gençler. Peki bunu aynı zamanda başka nasıl yapabilirsiniz sinüs 150'yi? Bunu renkli kalemle yapalım, daha şık dursun. Sinüs bu defa arkadaşlar 90'a göre de yapabilirsiniz. 90 artı 60 yine 150 yapıyor sonuçta. 90'a göre isim değiştireceksiniz gençler. Kosinüs x olacak. Yine işareti gene aynı kosinüs 60. Yani o da 1 bölü 2 olacak. Bakın eşit çıktı. Bir tane de gençler tanjanttan yapalım. Tanjant 135 dereceyi sorsa size. Bunu direkt 180'e göre yapalım. Ben genelde 180'i tercih ediyorum. 180 eksi 45 demektir o. Bakın şurada 180 eksi 45 üçüncüsü gençler. İsim değiştirmez. Yani tanjant 45 fakat işareti önemli bizim için. Önüne eksi koymuşlar. Bakın orada eksi var. Eksi tan 45. Bu da tan 45'in zaten eksi 1 olduğunu biliyorsunuz. Eksi eksi 1 olur. Arkadaşlar bir uygulama şuraya yapalım. Uygun görürseniz. Bu x ekseni, bu y ekseni gençler. Bu x ekseni, bu y ekseni. Burada açılar çizmiş. Şimdi sorunun orijinalinde yazacağım arkadaşlar. Burada x açısı verilmiş, burada y açısı verilmiş. Burası x açısı, burası da y açısı olarak verilmiş gençler. Orijin, orijin. Sorunun orijinallerini yazmaya çalışıyorum gençler. Ne demiş? Kemal öğretmen birim çemberleri çiziyor. Yani yarıçapları bir birim çiziyor. 1. Tanjant x 3 bölü 4. 2. Kosinüs y eşittir eksi 24 bölü 25. Kemal öğretmenin verilerine göre, sinüs x artı sinüs y toplamı kaçtır gençler? Orijinal bir soru sormuşlar. Ben de orijinalini yazdım size. Bakın ne diyorum hemen? Dik üçgeni çiziyorum. Hatırlayın, dik üçgenleri çizmek zorundasınız. İki tane dik üçgen çizmek zorundasınız. Bir x açısı için, bir de y açısı için. Burası 90 derece, burası 90 derece. Gençler buraya x diyelim. Burada y diyelim. X açısının oranları nelermiş? Sinüs. Bakın tanjant x 3 bölü 4 olduğu için 3'e 4. Bu arkadaşımız 5 olmak zorunda. 3, 4, 5 üçgeninden. Yine aynı mantıkta kosinüs y 24 bölü 25 olduğuna göre 24 bölü 25 kosinüs komşu bölü hipotenüsü burası da 7 olmak zorunda. Onu da renkli kalemle yapacağım. 7 şık dursun diye. Bakın bana ne soruyor artık. Diyor ki sinüs x artı sinüs y. Gençler sinüs x'e bakın. Birinci bölgede olduğu için direkt olarak 3 bölü 5 yazabilirsiniz. Fakat sinüs y İkinci bölgede aslında 7 bölü 25 işaretine bakacaksınız. Artı demişiz burada. Bakın birinci içinde artı demişiz. O zaman bunlar ikisinin toplamını soruyor bize. Renkli kalemi al Nevzat. Yani 3 sinüs x artı sinüs y toplamı eşittir 3 bölü 5 artı 7 bölü 25'ten 5 ile genişletin 15, 22 bölü 25 sonucuna ulaşırsınız sevgili gençler. Olduğuna göre sekant x artı kotanjant y toplamı kaçtır? Gençler unutmayın, dik üçgenleri çizmek zorundasınız. Çünkü bize trigonometrik oranları sordukları zaman kesinlikle dik üçgen kullanırız. İki tane dik üçgen çiziyorum arkadaşlar. Birisi tanjant y'de negatifmiş. Şunu da şöyle yapalım. Burası x açısıymış gençler. 90 derece. Burası y açısı diyelim. Burası 90 derece. Verilen kenarlara bakalım. Sinüs x 5 bölü 13. Karşı dik kenar bölü hipotenüs. O zaman renkli kalemle 5, 12, 13, 13 üçgen olduğunu yakalamış olduk. Yine aynı mantıkta bu arkadaşımıza bulalım. Tanjant y 12 bölü 5. Yine 5, 12, 13 özel üçgeni diyebilirsiniz gençler. Şimdilik eksiği düşünmeyeceğiz. Bakın zaten tanjant ikinci bölgede olduğu için negatif olarak yazılmış. Şimdi sekant x neydi gençler? Sekant x. Hatırlayın S ise C, yani kosinüsün tersiydi. 1 bölü cos x'ti. Yazalım 1 bölü kosinüs x. Bakıyorum şimdi kosinüsü neymiş? 1 bölü arkadaşlar 12 bölü 13'ten 13 bölü 12 sonucuna ulaştık. Bunu cebime koydum. Yine aynı mantıkta kotanjant diye soruyor. Gençler kotanjant y neydi? Komşu dikkenar bölü hipotenüstü 5 bölü 12. Fakat dikkat edeceğiniz nokta şu olacak gençler. Tanjant y eksi ise kotanjant y eksiydi. O zaman bunun önüne eksiği koyuyorum. Artık bundan sonrasını yapmayanı döverler arkadaşlar. Ne soruyor? Şuraya yapalım. Sekant x artı kotanjant y sorulmuştu. Sekantı bulduk. 13 bölü 12 eksi kotanjant y'de 5 bölü 12 bulduk. Gençler 8 bölü 12 sadeleştirin, 4'e bölün 2, 4'e bölün 3. 2 bölü 3 sonucuna ulaşırsınız. Tilkinin çite en kısa mesafesi AB eşittir x olduğuna göre x'in alfa türünden değeri nedir demiş arkadaşlar. Sorunun orijinalini bir okuyalım. Çiftçi Vakkas O noktasında bulunan tavuk çiftliğinin etrafına bir birim yarıçaplı çember biçimde dikenli tel yaptırmıştır. Demek ki çiftçi Vakkas'ın matematiği güçlü gençler. Bakın buraya alfa demişler. Şu açıya alfayı koyalım. Alfa. Yarıçapı bir birim olacak. Neden? Çünkü birim çember olarak verilmiş. Bakın orada AOC üçgeninde arkadaşlar. AOC üçgeninde nereden gidebilirsiniz? Bir OC uzunluğu belli, OA uzunluğu belli. Demek ki kosinüs alfadan gidebilirsiniz. Kosinüs alfa eşittir. Neydi? Komşu dikkenar bölü hipotenüs.
Buradan arkadaşlar 1 bölü kosinüs alfa dediğimiz zaman ters çevirmiş olduk. Aynısını bunda da ters çevireceksiniz. 1 artı x. 1'i sol tarafa atın. 1 bölü kosinüs alfa eksi 1 eşittir x olacak ise renkli kalemi al Nevzat. X eşittir gençler. 1 bölü kosinüs neydi hatırlarsanız ne demiştim? Sekant alfa ise S ise C idi. 1 bölü kosinüs alfa. Demek ki biz buraya sekant alfa dersek sekant alfa eksi 1 olarak bulmuş olursunuz gençler x'in alfa türünden değerini. Olduğuna göre x kaç derece olabilir arkadaşlar? Hatırlarsanız ne demiştim? A artı B eğer 90 derece ise gençler o zaman sinüs A ile kosinüs B birbirine eşit olmak zorundaydı. Neydi? Birbirlerinin 90 derece tamamlanan açılarda sinüs ve kosinüs eşitti. O zaman ben buraya A diyorum gençler. Buraya da B diyorum. Bakın eşitmiş. O zaman diyorum ki A artı B 90'dan 3x eksi 60 artı 2x eksi 30 eşittir 90 derece olmak zorunda. Buradan 5x eksi 90 eşittir yine 90. 5x eşittir 180 derece ise x eşittir gençler 36 derece olabilir. Olduğuna göre K'nın alabileceği değer aralığını bulalım. Arkadaşlar iki yoldan yapabiliriz bunu. Birinci yol diyelim. Birinci yol bildiğimiz teorik yol. Yani eksi 1 küçük eşittir sinüs x küçük eşittir 1 de hatırlarsanız. O zaman yazıyorum, diyorum ki 3 çarpı sinüs x eksi 1 bölü 4 eşittir k'yı ifadesinde sinüs x'i yalnız bırakacağım arkadaşlar. Yani içler dışlar yapın. 3 çarpı sinüs x eksi 1 eşittir 4k. 3 çarpı sinüs x eşittir 4k artı 1. Sinüs x eşittir 4k artı 1 bölü 3. Yukarıda yerine koyacağım. Sinüs x'i kaldıracağım. Onun yerine k'ya bağlı denklemi bulacağım. Yani eksi 1 küçük eşittir 4k artı 1 bölü 3 küçük eşittir 1. Burada her iki tarafı 3 ile genişletin. Eksi 3 küçük eşittir 4k artı 1 küçük eşittir 3 ise 1'i ve sağa ve sola attığınız zaman eksi 4 küçük eşittir 4k küçük eşittir 2. Buradan arkadaşlar eksi 2 küçük eşittir k. Pardon, eksi 2 demişim. Dilim sürçtü gençler. Eksi 1 olacak orası. 4'e böldüğünüz zaman eksi 1 küçük eşittir k. Küçük eşittir 1 bölü 2 olacaktır. Bu cepte. Fakat test sorularında şöyle bir ikinci yoldan da öğreteyim. Yani size kolaylık olsun. Siz hangisini sunarsanız sunun arkadaşlar. Ben size öğreteyim. Ne diyorum ben? Yine aynı mantığı yazıyorum. Diyorum ki eksi 1 sinüs x 1 aralığında olduğunu biliyoruz zaten bunu. Şimdi sinüs x'in en küçük değeri eksi 1 olduğu için sinüs x yerine eksi 1 koyuyorum.
Yani 3 çarpı eksi 1 eksi 1 bölü 4 olacak. Eşittir K'yı buradan buluyorsunuz en küçük değer için. K eşittir buradan eksi 1 çıkıyor gençler. Bunu bulut için alıyorum. Yakında yağmur olup yağsın. Kırmızı kalemle de gençler bir defa en büyük değerini buluyorum. Yani sinüs x eşittir 1 için bu defa koyuyorum. Yani 3 çarpı 1 eksi 1 bölü 4'ten. Bu da yine k. Buradaki k değerimiz ne oluyor gençler? 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 oluyor. Bunu da kırmızı bulut için alıyorum. Olabilir. Peki ne soruyor bana? Aralık soruyor. Aralığı bulmuş olduk aslında. Bu durumda eksi 1 küçük eşittir k küçük eşittir 1 bölü 2 olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Tanjant x eşittir eksi 5 bölü 12 olduğuna göre sinüs x artı kosinüs x toplamı kaçtır demiş sevgili gençler. Bakın önce hatırlarsanız ben ne demiştim? Trigonometrik oranları koymanız için kesinlikle bir dik üçgene ihtiyacınız var arkadaşlar. Tabi dik üçgeni çizmemiz şart burada. Hemen çiziyorum. Arkadaşlar burada 90 derece. Buraya x diyelim. Tanjant neydi? Karşı dikkenar bölü komşu dikkenar. Demek ki hipotenüse 5, 12, 13 özel üçgeninden. Arkadaşlar buradaki önemli olan nokta şu. 90 derece ile 180 derece olduğuna göre demek ki açımız gençler ikinci bölgede. Zaten siz sadece bu sene birinci ve ikinci bölgelerden mesulsünüz gençler. O zaman yazıyorum. Diyorum ki sinüs x'i bulalım önce. Sinüs x eşittir neydi? Karşı dikkenar bölü hipotenüs. İkinci bölgede gençler pozitif. İkinci bölgede pozitif. Diğer de renkli kalemle yapalım. Kosinüs x lazım bana bir de. Kosinüs x eşittir komşu dikkenar bölü hipotenüs. Bakın şöyle eksi koyacağım buraya. Çünkü kosinüs gençler ikinci bölgede negatif. Sadece sinüs pozitifti hatırlayın. Bunu da negatif olarak yazalım şuraya güzel bir şekilde negatif. Bundan sonrasını yapmaya döverler arkadaşlar. Ne diyor? Bunun ikisi toplamını soruyor. Sinüs x artı kosinüs x toplamı 5 bölü 13 eksi 12 bölü 13'ten eksi 7 bölü 13 olarak bulursunuz arkadaşlar. İfadesinin değerini bulalım. Gençler hatırlarsanız kotanjant 40 ile tanjant 50 birbirine eşitti. Çünkü birbirlerine 90 dereceye tamamlanan açılarda tanjant ve kotanjantlar eşit. Hatta kosinüs 10 ile de sinüs 80 birbirine eşittir. Şimdi bunların kareleri de aynı şekilde gençler şöyle yazalım görelim diye. Kotanjant kare 40 da tanjant kareye 50'ye eşit olmak zorunda. Yine aynı mantıkta kosinüs kare 10 da sinüs kare 80'e eşit olmak zorunda. Çünkü birbirlerini 90 derece tamamlıyor. Buna göre yukarıda yürüyeceğim. Kotanjant kare 40 gördüğüm yere tanjant kare 50 yazacağım. Çarpı kotanjant kare 50 eksi 1 eksi sinüs 80 burada aynen kalsın. Bölü yine alt tarafta kos kare 10 yerine sin kare 80'i yazacağım. Artı kosinüs kare 80 eksi 1 artı kosinüs 10. Artık renkli kaleme devam edebiliriz. Bakın neydi? Buraya yazalım. Tanjant A çarpı kotanjant A eşittir 1'di. Yine sinüs kare A artı kosinüs kare A da yine eşittir 1'di gençler. Bunu da çerçeve içine alalım. Yani bulut içine dursun. Yani buradaki 1 eksi 1 eksi sinüs 80 olacak. Payda da ise sin kare kos kare 80 toplamı 1 olacağı için 1 eksi 1 artı kosinüs 10. Birler birbirini götürdü. Yukarıda eksi sinüs 80 bölü kosinüs 10 kaldı gençler. Artık renkli kalemi aldım. Sinüs 80 kosinüs 10'a eşittir. Yine 90'a tamamlıyor birbirini. Eksi kos 10 bölü kos 10'dan eksi 1 sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Arkadaşlar önce sinüs 150'yi bulalım. Yani A eşittir sinüs 150. Hatırlarsanız ne dedim? A eşittir sinüs 180'e göre yapıyorum. Bakın 180 eksi 30. Bu da A eşittir sinüs 30 demektir. Sinüs de pozitif ikinci bölgede hatırlarsanız işaret koymamıza gerek yok. Bu da A'nın 1 bölü 2 olduğunu gösterir. Bunu bulut için alalım arkadaşlar. Yakında yağmur olup yağsın. Bakın bunun sebebini de şu şekilde açıklamıştım. Bir kere daha tekrar diyorum. Gençler birim çember üzerinde şurada açımız 150 derece. 150 derece olduğuna göre gençler açımız bu. Bunun x veya y değeri olduğuna karar vereceksiniz. Sinüs ne demiştim? Y değeriydi. Gençler bunun buradaki açının y değeri, yani burası y olacağı için pozitif tarafa baktığından o yüzden a'sı kesinlikle pozitiftir. Yani a eşittir 1 bölü 2. Peki diğerini bulalım. B eşittir. Kosinüs 120'yi araştırıyorum şimdi. B eşittir gençler. Kosinüs 180 eksi 60 bu defa. İse B eşittir kosinüs 60 ama işareti benim için önemli. Onu da birim çember üzerinde çizeceğim gençler. Daha iyi anlayasınız diye şöyle bir birim çember çiziyorum. X ekseni ve Y ekseni. Açımızı da çizelim.
120 dereceydi. Şuradan biraz daha yukarıda. Açımız burası gençler bu defa 120 derece. Bakın bu açının kosinüsü y eksenindeki, yani x eksenindeydi. Hatırlarsanız öyle demiştim. Kosinüs ekseni x eksenindeydi. Sinüs fonksiyonu da y ekseni üzerindeydi. O zaman bunun eksi olacak. Eksi bölgeye düştüğü için buradan da arkadaşlar B'nin de eksi 1 bölü 2 olduğunu buluyoruz. Bunu da bulut için alalım. C'yi de bulalım. C neymiş? Tanjant 135. Bunu kazanımlarında anlattım. 135 derece eşittir. C eşittir. Tanjant 180 eksi 45'e göre yapılır. İse C eşittir gençler. Tanjant eksi tanjant 45 olacak. O da C eşittir eksi 1 olur. Bunu da şöyle düz çerçeve yapalım. Bana ne soruyor? A artı B artı C'yi soruyor. Bundan sonrasını yapmayanı döverler. A artı B artı C eşittir. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1'den A artı B artı C eşittir eksi 1 olarak bulursunuz arkadaşlar. İfadesinin değeri kaçtır? Gençler tek tek bulalım. Kosinüs 150'yi artık öğrendik. Nasıl yapıyorum? Kosinüs 180 eksi 30. 150 ikinci bölgede düşeceği için eksi kos 30 olacaktı hatırlayın. Eksi kos 30 o da eksi karekök 3 bölü 2. Peki sinüs 60 lazım gençler. Sinüs 60'ı zaten biliyoruz. O da kök 3 bölü 2. Tanjant 120'yi bulalım. Tanjant yine 180 eksi 60. Bakın hep 180'e göre gidiyorum. Yani eksi olacak gençler. Yine ikinci bölgede düşecek. Sinüs bölü kosinüsten eksi tan 60. Arkadaşlar bunu bulmanız için size bir öneride bulunayım. Her şeyi ezberlemeyin. Şöyle üçgeni çizin burada. Yani burada 90 derece ya. Burası 30 derece. Burası 60 derece. Nasıl yapıyorduk? 30 derecenin karşısı kenara 1 diyorum. Hipotenüs 2. 60'ın karesi kök 3. Tanjant 60 neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan kök 3 oluyor. Yani eksi karekök 3 oldu bu da. Ne kaldı bir tek elimde? Kosinüs 45 kaldı. Kosinüs 45'i de zaten karekök 2 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Hep ben üçgenlerden gidiyorum gençler. Dik üçgenlerden. Size de tavsiye ederim. 45 45 90 üçgende bu köşeyi böyle çizin. Hani çalışırken size de kolaylık sağlar. Yani 90 derece burası. Burası 45 olacağı için arkadaşlar 1 1 kök 2. Bakın kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Artık bundan sonrasını yapmayanı döverler arkadaşlar. Ne diyorum? Kosinüs 150 çarpı sinüs 60 bölü tanjant 120 çarpı kosinüs 45 eşittir. Sırayla yerine yazıyorum. Eksi karekök 3 bölü 2 çarpı sinüs 60 ile kök 3 bölü 2 bulmuştuk. Bölü tanjant 120 ile buluruz arkadaşlar. Eksi kök 3 çarpı karekök 2 bölü 2. Devam ediyoruz. Eksi eksini götürecek birbirini. Yukarıda arkadaşlar kök 6 bölü Ne kök 6'sı hocam? Nereden çıktı kök 6 dediğinizi duyar gibiyim. Kök 9 ya 3. 3 bölü 4 yukarıda. Aşağıda da kök 6 bölü 2. Aslında aşağıya gitti gözüm. Yani soruyu çözdü kendi kendine. Çarpı 2 bölü kök 6'dan arkadaşlar. Ne olacak burada? 6 bölü yani 2'ler sadeleşecek. 3 bölü 2 kök 6. Bunu kök 6 ile genişletirseniz eğer pay ve paydayı eşlenikle çarpıyorum yani. 3 kök 6 bölü 12'den arkadaşlar kök 6 bölü 4 sonucuna ulaşırsınız. Olduğuna göre kosinüs x kaçtır arkadaşlar? Önce içler dışlar çarpımımızı yapalım. Yani 16 çarpı sinüs x artı 24 çarpı kosinüs x eşittir 12 çarpı kosinüs x. Bakın burada ne oldu? Kosinüs x'leri bir tarafa topladığınız zaman 16 çarpı sinüs x eşittir eksi 12 çarpı kosinüs x oldu. Şimdi kosinüs x sorduğu için gençler tanjant x'ten yürüyebilirsiniz. Yani sinüs x bölü kosinüs x eşittir eksi 12 bölü 16 dediğiniz zaman gençler sinüs bölü kosinüsün ne olduğunu söylemiştik. Tanjant x eşittir. Burada 4'e böl 3, 4'e böl 4. Yani eksi 3 bölü 4. Bunu bulut içine aldık gençler. Bakalım şimdi niye eksi 3 bölü 4 çıkmış? Çünkü bakın bölgemiz ikinci bölge verilmiş. Arkadaşlar hatırlayın. İkinci bölgede sinüs x pozitif. Bunun haricindekiler kosinüs x negatifti. Tanjant x negatifti. Kotanjant x negatifti. Bunu zaten kazanımlarımızda güzel bir şekilde işlemiştik. Hemen dik üçgenimizi çiziyoruz. Çünkü bize kosinüs x soruyor gençler. Şuraya bir dik üçgen çiziyorum. 90 derece. Buraya x açısı demişim. Tanjant neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Demek ki hipotenüsümüzün uzunluğu 3, 4, 5 üçgenden 5 birim. Bana ne soruyor? Soruda dikkat edecek olursanız kosinüs x soruyor. Gençler kosinüs x eşittir. Normalde 4 bölü 5 gözüküyor. Yani komşu dik kenar bölü hipotenüsten, fakat negatif olduğu için eksi 4 bölü 5 olarak bulursunuz. İşlemlerinin sonucu kaçtır? Gençler önce birincisini şuraya çözelim. Bakın kosinüs 180'in eksi 1 olduğunu, kosinüs 90'ın ise 0 olduğunu bilmemiz gerekecek. Bunları yazalım önce. Peki sinüs 150'yi bulalım. Sinüs 150 şu boşluğa bulayım. Yani sinüs 180 eksi 30. Sinüs gençler ikinci bölgede pozitifti. O zaman direkt sinüs 30 yazabilirsiniz. Sinüs 30'un da zaten 1 bölü 2 olduğunu biliyorsunuz. Artık yerine koyalım. Ne diyor? Eksi 1 artı 0 eksi 4 çarpı 1 bölü 2'den gençler eksi 1 eksi 2'den eksi 3. Birincisini eksi 3 olarak buluruz.
İkincisinde şu boşluğa yapacağım ama önce kosinüs 45'in değerlerini bulalım. Kosinüs 45 gençler neydi? Kosinüs 45 karekök 2 bölü 2 idi. Kosinüs 135 şu boşluğa yapacağım yine her zaman gibi. Kosinüs 135 derece. Kosinüs 180 eksi 45. Kosinüs ikinci bölgede gençler eksiydi. Eksi kos 45'ten eksi karekök 2 bölü 2 çıkacak. Kos 60'ı zaten biliyorsunuz. Kosinüs 60'da 1 bölü 2'dir. Devamını getirelim, aşağı yapalım. 4 çarpı kos 45 diyor. Yani kök 2 bölü 2 eksi kos 135 eksi karekök 2 bölü 2'den artı kos 60'da 1 bölü 2 bulduk. Gençler buranın 0 olduğunu zaten görüyorum ben. 4 çarpı 0 artı 1 bölü 2'den 1 bölü 2 sonucuna ulaşırsınız.